Kullanılan kartonla olan ürününü dolaba bu şekilde koymuyorsun.
Tamam.
Et ürünüyle süt ürünü aynı dolapta olmayacak.
He, tamam.
Bak, dolapta olmayacak.
Stok fazlasıysa buraya koymayacağız.
Dondurulmuş ürünleri kontrol ediyoruz. Şimdi bunların kasa çıkış etiket fiyatlarına bakalım.
Şimdi bu şekilde ürünler bunlar bu rafta olmayacak. Kesinlikle.
Tamamdır.
Yani personel ayağını oraya basmış. Olmayacak. Şunlar olmayacak. Biraz daha temizliğe özen göstereceğiz. İndirimli ürün. Bunu da kontrol edelim fiyat olarak. Müşterinin aldığı burada teşhir reyonunda, rafta bulunmayacak. Anlatayım kısaca. Biz bu kartonu istemiyoruz. Dolap